Kan kokusu. Masalda kız kardeşler öldürme odasının kapısını çarparak kapatırlar. Genç kadın anahtarın üstündeki kana baka kalır. İçinden bir fısıltı yükselir. Bu kanı çıkarmalıyım, yoksa farkına varacak. Artık saf dilbenlik, psişenin içindeki serbest kalmış öldürücü kuvvete ilişkin bilgi sahibidir. Ve anahtardaki kan kadınların kanıdır. Eğer bu sadece insanın boş fantezilerini feda etmesinden kaynaklanan kan olsaydı, anahtarda ancak bir çentik kan olurdu. Ama bu durum çok daha ciddidir. Çünkü söz konusu kan, insanın yaratıcı hayatının en derin ve en duygusal yönlerinin azar azar öldürülmesini temsil etmektedir. Bu durumdaki bir kadın okulu, ailesi, arkadaşları gibi gündelik hayatındaki meselelerle veya daha geniş bir dünyadaki zorlayıcı sorunlarla ya da kişisel gelişimi, sanatı gibi tinsel konularla ilgili endişelerine çözümler getiren yaratma enerjisini yitirir. Bu basit bir ertelenme değildir. Çünkü haftalar ve aylar boyunca sürer. Donuk ve fersiz görünür. Belki düşüncelerle doludur ama derin bir kansızlıktan muzdariptir ve bu düşüncelere uygun davranışlarda bulunmaktan giderek daha fazla uzaklaşır. Bu öyküdeki kan aybaşı kanaması değil, ruhtan gelen atardamar kanıdır. Yalnız anahtarı boyamakla kalmaz, kadının dış imgesinden akar gider. Sadece üstündekiler değil, elbise dolabındaki tüm giysiler kana bulanmıştır. Arketipsel psikolojide giyim kuşam dış varlığı kişiselleştirir. Dış imge ya da persona kişinin dış dünyaya gösterdiği maskedir. Çok şey gizler. Hem erkek hem de kadınlar psişeyi uygun şişirme ve kılık değiştirmelerle yeniden şekillendirerek mükemmele yakın bir persona, mükemmele yakın bir yüz sunabilirler. Ağlayan anahtar ya da haykıran soru personalarımızı boyarsa artık sıkıntılarımızı gizleyemez hale geliriz. Hoşlandığımız şeylerden söz edebilir, en güleç yüzümüzü sunabiliriz. Ama öldürme odasının sarsıcı gerçeğini gördükten sonra artık o yokmuş gibi davranamayız. Ve gerçeği görmek daha fazla enerji yitirmemize neden olur. Bu durum sancılıdır. Sanki atar damarımız kesilmiştir. Bu korkunç gidişatı hiç vakit kaybetmeden düzeltmeye çalışmamız gerekir. Demek ki bu masalda anahtar taşıyıcı olarak da iş görür. Kişinin görmüş olduğu ve dolayısıyla da artık bildiği şeyleri bellek işlevi gören kanı taşır. Kadınlar için anahtar her zaman bir gizleme ya da bilgiye giriş iznini simgeler.
Diğer masallarda simgesel anahtar çoğu zaman açıl susam açıl gibi ifadelerle temsil edilir. Ali Baba girintili çıkıntılı bir dağa seslenir. Böylece bütün dağ içinden geçilebilecek şekilde gümbürdeyip açılır. Daha pikaresk bir edayla Disney stüdyolarının Kül Kedisi'nde iyi yürekli peri bibiti babiti bu diyerek kıkırdar ve kabaklar arabalara, fareler de arabacılara dönüşür. Eleusinian gizemlerde anahtarın dil üstünde gizlenmiş olması olayları düğüm noktasının, ipucunun, işaretin özel bir sözcük kümesinde ya da anahtar sorularda bulunabileceğini anlatır. Mavi Sakal'da anlatılana benzer durumlarda kadınların en çok ihtiyaç duyduğu ifadeler ise şunlardır. Ardında ne var? Göründüğü gibi olmayan nedir? Ovaryolarımın derinlerinde keşke bilseydim dediğim neyi biliyorum? Neyim öldürüldü ya da ölmeye devam ediyor? Bunların her biri anahtardır ve kadın yarı ölü bir hayat sürdürdüyse bu dört soruya verilen yanıtların bir gün üzerlerinde kanla çıka gelmeleri çok mümkündür. Psişenin cani tarafı, hiçbir bilinç halinin belirmemesini görev edinen kısmı zaman zaman kendini ortaya koymaya ve yeni bir gelişmeyi yolundan saptırmaya ya da zehirlemeye devam edecektir. Bu onun doğasıdır, onun işidir. Öyleyse olumlu bir anlamda alırsak, psişenin gördüklerine dayanmasını sağlayan tek şey anahtardaki bu ısrarcı kandır. Bilirsiniz, hayatlarımızda ortaya çıkan bütün olumsuz ve sancılı olaylar doğal bir sansüre uğrar. Sansürleyici ego hiç kuşkusuz odayı göründüğünü, kadavraları gördüğünü unutmak ister. Mavi Sakal'ın karısının anahtarı at kılı fırçayla ovup temizlemeye çalışmasının nedeni budur. Bildiği her şeyi dener. Yırtıklar ve derin yaralarla ilgili tüm koçakları, ilaçlarını, örümcek ağını, kül ve ateşi dener. Bunların hepsi de üç kader tanrıçası tarafından hayatın ve ölümün örülmesiyle ilgilidir. Ama ne anahtarı dağlayabilir ne de hiç yaşanmamış gibi yaparak bu sürecin üstünü örtebilir. Küçük anahtarın kan ağlaması durdurulamaz. Eski hayatı ölürken ve en iyi ilaçlar bile bu gerçeği gizleyemezken, paradoksal olarak o da kan kaybının farkına varır ve böylece yaşamaya asıl o anda başlar. Önceden saf dil olan kadın olup bitenlerle yüzleşmelidir. Mavi Sakal'ın bütün meraklı eşlerini öldürmesi, yaratıcı dişinin her türlü yeni ve ilginç hayatı geliştiren potansiyelinin öldürülmesidir.
Yok edici, kadının vahşi doğasını pusuya düşürürken özellikle saldırgandır. En iyi olasılıkla onu küçümsemeye ve en kötü ihtimalle de kadının ona ait içgörüleri, esinleri, azmiyle bağlantısını koparmaya çalışır. Birlikte çalıştığım zeki ve yetenekli bir kadın bana Orta Batı'da yaşayan büyükannesini anlatmıştı. Büyükannesi için gerçek anlamda iyi zaman geçirmek, Chicago trenine binmek ve başında kocaman bir şapkayla Michigan Avenue'da bütün dükkanların vitrinlerine bakarak dolaşmak ve şık bir hanımefendi gibi görünmekti. Rastlantı eseri ya da kaderin bir cilvesi sonucunda bir çiftçiyle evlendi. Buğday tarlalarının ortasına taşındılar ve duruma en uygun büyüklükteki o zarif, küçük çiftlik evlerinde duruma en uygun sayıdaki çocukları ve duruma en uygun kocası ile çürümeye başladı. Bir zamanlar sürdürmüş olduğu o önemsiz hayata ayıracak zamanı yoktu artık. Çok fazla çocuk vardı. Çok fazla kadın işi vardı. Yıllar sonra bir gün mutfak ve oturma odasının yerlerini sildikten sonra en güzel ipek bluzunu giydi. Uzun eteğini düğmeledi ve iri şapkasını iğneledi. Kocasının çiftesini ağzının tavanına dayadı ve tetiği çekti. Onun önce neden yerleri yıkadığını yaşayan her kadın bilir. Aç kalan ruh o kadar acıyla dolu olabilir ki kadın artık onu taşıyamaz. Kadınlar kendi ruhani yollarıyla kendilerini ifade edebilecekleri bir ruhsal gereksinim içinde olduklarından, onları anlayıp gözeten yöntemlerle ve başkalarının tacizinden uzak bir şekilde gelişip serpilmelidir. Bu anlamda kanlı anahtarın bir kadının dişi kan soyunu ondan önce o yola arşınlamış olanları temsil ettiği de söylenebilir. İçimizden hangimiz kendisi için iyi seçimler yapma içgüdüsünü yitiren ve bu nedenle marjinal bir hayatı ya da daha kötüsünü yaşamak zorunda kalan en az bir tane aşık kadın tanımaz? Belki de o kadın bizzat sizsinizdir. Bireyleşmenin en az tartışılan yönlerinden biri, psişenin karanlık köşelerine bütün gücümüzle ışık tutarken ışık almayan yerlerin, gölgelerin giderek daha fazla karanlığa gömülmesidir. Böylece psişenin bir bölümünü aydınlatırken sonuçta ortaya savaşacağımız daha koyu bir karanlık çıkar. Bu karanlık kendi haline bırakılamaz. Anahtar ve sorular gizlenemez ya da unutulamaz. Bunların sorulması gerekir ve yanıtları da verilmelidir. En derin çalışma genellikle en karanlık olanıdır.
Cesur bir kadın, akıllanan bir kadın en zayıf psişik toprakları geliştirecektir. Çünkü psişesinin sadece en iyi topraklarını imar ederse sahip olduklarının en azına sahipmiş gibi görünecektir. Öyleyse en kötüsünü araştırmaktan korkmayın. Bu sadece yeni işgörüler yoluyla ruh gücünün artmasını sağlar ve kişinin hayatıyla benliğini yeniden gözden geçirmesine olanak tanır. Böyle psişik türden toprakların geliştirilmesi vahşi kadını aydınlatır. O karanlıkların en karanlığından bile korkmaz. Hatta aslında karanlıkta görür. Sakatattan, süprüntüden, çürümeden, pis kokudan, kandan, soğuk kemiklerden, ölen kızlardan veya cani kocalardan korkmaz. Bunları görebilir. Bunlara katlanıp çare bulabilir. Ve Mavi Sakal masalındaki en küçük kız kardeşin öğrendiği şey de budur. Odadaki iskeletler en olumlu anlamıyla kadının yok edilemez gücünü simgeler. Arketipsel olarak kemikler hiçbir zaman yok edilemeyeni temsil eder. Kemiklere dair öykülerde esas olarak psişedeki yok edilmesi zor olan bir şeyle ilişkindir. Sahip olduğumuz ve yok edilmesi zor olan tek şey ise ruhumuzdur. Kadınlığın özünden söz ettiğimizde aslında kadınlık ruhundan söz ederiz. Mahzende ortalığa saçılmış vücutlardan söz ettiğimizde söylediğimiz şudur. Ruhsal güç, başına bir şeyler gelmesine, dışsal canlılığın alınmasına, hayatın esas olarak onun içinden çıkıp gitmesine karşın tamamıyla yok edilememiştir. Hayata geri dönebilir. Dehşeti görüp de yüzünü yana çevirmeyecek eski cehalet kalıplarının sonunda kırılabilen genç kadın ve kız kardeşleri sayesinde bu güç hayata geri döner. Onlar görme ve gördüklerine katlanma yeteneğine sahiptir. Burada yine Laloba'nın mekanındayız. Arketipsel kemik kadının ininde. Buradaki kalıntılar bize bir zamanlar tam olarak kadını anımsatır. Ancak ölmeye hazır olan hayatı alan, besleyip büyüten ve dünyaya tekrar geri fırlatan vahşi kadın arketipinin döngüsel hayat ve ölüm yönlerinden farklı olarak mavi sakal sadece kadını öldürür ve kemiklerden başka bir şey kalmayıncaya kadar onu parçalara ayırır. Onda hiç güzellik, sevgi, benlik ve dolayısıyla da kendi çıkarına göre davranma yeteneği bırakmaz. Kadınlar olarak buna çare bulmak için bizi yakalayan öldürücü şeye bakmalı, onun ürkütücü çalışmasının sonuçlarını görmeli, bunu bilincimize iyice kaydedip orada tutmalı, sonra da onun adına değil, kendi adımıza hareket etmeliyiz.
Mahzen, zindan ve mağara simgelerinin hepsi birbirleriyle ilişkilidir. Bunlar kadim erginleme ortamlarıdır. Bir kadının katledilenlerinin yanına indiği, gerçeği bulmak için tabuları yıktığı ve zeka yoluyla ve veya emek harcayarak psişesinin katilini kovduğu, dönüştürdüğü ya da imha ettiği, böylece zafer kazandığı yerlerdir. Mavi Sakal masalı açık seçik önerilerle bizim için işi planlar. Cesetleri takip et, içgüdüleri izle, gördüklerini gör, psişik kasları göreve çağır. Yıkıcı enerjiyi dağıt. Eğer bir kadın kendi ölümü ve katiliyle ilgili olan bu konulara eğilmezse yok edicinin buyruklarına boyun eğmeye devam eder. Psişesinde ne kadar ölü, ne kadar kıyıma uğramış olduğunu gösteren kapıyı bir kez açtı mı, kadınsı doğasının ve içgüdüsel psişesinin çeşitli kısımlarının nasıl katledilmiş ve bir zenginlik görüntüsü arkasında nasıl alçakça bir ölümle ölmüş olduğunu görür. Artık bunun farkına vardığında nasıl esir düştüğünü ve psişik hayatının nedenli büyük bir tehlikede olduğunu anladığına göre kendisini daha da güçlü bir tavırla ortaya koyabilir.